Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Holding sektöründe trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Sektörün son hisselerinin grafiklerini inceleyeceğiz. Son 6 hissedeyiz. İlk hissemiz Kozmo. Kozmo'nun hemen grafiğini açıyoruz. Grafik hakkında bir şeyler söylemeden önce yasal uyarımızı yapalım. Al, sat, tut, yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekrandaki metnin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hissemizin grafiğini açtığımız zaman hissemizin ne zaman düşmeye başladığını görüyoruz. Mayıs'ın 2'sinden beri hissemiz düşmekteymiş. Daha doğrusu Nisan'ın 29'unda düşmeye başlamış ama bize sat sinyalini verdiği tarih ne zaman? Mayıs'ın 2'si arkadaşlar. O tarihte hisseden çıkmış olmanız gerekiyormuş. O tarihten sonra da her gün zaten daha da aşağıya gitmeye devam etmiş. Bu hissemizde çok önemli bir seviye var. Destek noktası 99,84. Hissemiz şu anda 102,10'da 99,84 seviyesine tekrar dokunmasını isteriz. 3 gün önce dokunmuş. Muhtemelen endeksteki düşüş bayram öncesinde biraz daha devam eder gibi. Bu hissemizde ne yapabilir? Bu hissemizin yapabileceği iki tane şey var arkadaşlar. Bu hissemiz daha önce bu 99,84'e dokunmuş, yukarıya gitmiş, dokunmuş, yukarıya gitmiş. Tekrar 3 gün önce dokunuyor ve 2 gün arka arkaya endekse rağmen yeşil yakıyor. Yani hissemiz her an yukarı gidebilir arkadaşlar. Yukarı gitme potansiyeline şu anda hissemiz sahip ama bir ama var. Endeksteki düşüş böyle hacimli bir şekilde devam edecek olursa hissemizin tahtacısı da bir alt kademe olan 94,99'a, yani 95 TL'ye inmesini bekleyebilir arkadaşlar. Eğer 95'e indikten sonra yukarı gidecek olursa çok daha hoş olur. Daha önce bunu yapmış mı? Yapmış. Yaptıktan sonra kaç günde ne kadar yükselmiş? 63 günde %54 yükselmiş. İşte benzeri bir durum tekrar yaşanabilir Kozmo hissemizde dedik ve hemen ikinci hissemize geçelim. İkinci hissemiz nedir? İzin V kodlu neydi arkadaşlar? İz Yatırım Holding hissemizin de grafiğini açtık. Bu arada şu hatırlatmayı yapalım bilmeyenler için, ilk defa izleyenler için. Bu görmüş olduğunuz hisselerin güncel halini nerede bulabileceksiniz? Bizim kanalımızda oynatma listelerine tıklayacaksınız arkadaşlar. Orada holding kategorisini bulacaksınız. Holding'e tıklayacaksınız. Holding'e tıkladığınız zaman haftada bir bütün holding hisselerinin güncel analiz videolarını orada görebileceksiniz. Ve diğer kategorileri de aynı şekilde haftada bir güncelliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi İz Yatırım Holding'in grafiği bize ne söylüyor? Hemen bir bakalım. Yukarıda bir yapımız var. Aşağıda da bir yapımız var mı? Hemen bir oluşturalım. Yoksa şöyle bir çizgi çizdik.
Çok da güzel buraya oturdu arkadaşlar. Hemen renginde mavi yapalım. Şimdi hissemiz yukarıdaki mavi çizgimize iki kere dokunuyor. 1, 2. Aşağıdaki mavi çizgimize de kaç kere dokunmuş? 1, 2, 3 kere dokunmuş. Her dokunuşunda tepki alıp yukarıya doğru hissemiz yöneliyor. Son dokunuşunda ne kadar yükselmiş? Hemen bakalım. Son dokunduğunda 6 günde %47 yükselmiş. Demek ki hissemiz böyle bir anda hacimli yükselişler gösterebilen bir hisseymiş arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Kısa vadede yüksek kazançlar sağlanabiliyormuş hissemizde. Tabii bunun tam tersi de oluyor. Nihayetinde tepelerden aşağıya düşmüş mü? Düşmüş. Bunu da göze almak gerekir. Şimdi bizim için önemli olan şey ne? Bu mavi çizgimizin altına hissemiz 4 günden beri düşmemiş. 4 günün 3 günü kırmızı yakıyor fakat halen altına düşmemiş. Bu ince mumu biz yok hükmünde görüyoruz. Kalın mum ile altına düştüğü zaman sıkıntı var diyoruz. Bu hissemiz halen yukarıya gitmeye müsait. 43,57 seviyesinden 63,12 seviyesine gitmesini isteriz normal şartlarda. Şartlar normal mi? Şartlar normal değil. Endeksimiz 2 haftadan beri düşüyor. Ama bu hissemiz arada bir yeşilde yakmış. Ama genel itibariyle endekse ayak uyduran bir hisse olduğu için gözümüz endekste olacak. Eğer portföyünüzde bu hisse varsa endeks yukarı giderse bu hissemiz de bulunduğu yerden yukarıya gidebilir. Bunun haricinde yukarı gidebilmesi için neye ihtiyaç var? Biraz tahtacının desteğine ihtiyacı var. Dedik MZHLD yani Mazhar Zorlu Holding hissesinin grafiğini açtık. Son sinyalimiz sat sinyaliymiş arkadaşlar. Ne zaman geliyor? Geldiği tarih aslına bakarsanız ne zaman? Mayıs'ın 21'i. 21'inden beri hissemiz düşüş halinde diyebiliriz. Özellikle son gün iyice aşağılara hissemiz gitmiş. Ama aşağıdaki daha önce yapmış olduğu dip seviyesi olan 5,68'lere falan bir dokunmuş. Hemen yukarıya doğru biraz çıkmış. Nihayetinde kırmızı kapatmış. Yarın ne olur? Yani pazartesi günü ne olur arkadaşlar? Düşüş devam ediyor. Biraz yukarıda kapatmış olmasının bir esprisi yok. Endekse göre endeks aşağı giderse bu hissemiz 5,60'ı ya da 5,48'i hatta 5,24 seviyesini de görebilme riskine sahip.
MMCAS neymiş? Mmc Sanayi ve Ticaret Yatırım Sana vesaire vesaire. Neyse. Şimdi bu hissemizdeki durum ne? Şöyle bir bakalım, kanal yapısını daha önce kaydetmiş miyiz diye açtık. Evet, bunda da yukarıda 1, 2, 3 kere dokunmuş mavi çizgimize. Aşağıdan şöyle bir bakalım ne var ne yok diye. Aşağıdan şöyle baktığımız zaman arkadaşlar hissemizin destek çizgisine çok uyum sağlamadığını görebiliyoruz. Şöyle bir mavi çizgi çizelim. Yani birinci dokunuş noktamız burası. İkinci tam dokunmamış, üçüncü dokunmuş, dördüncü aşağıya sarkmış, beşinci daha da aşağıya sarkmış. Nihayetinde biz biraz daha yaklaştıralım grafiğimizi. Gördüğümüz şey nedir? Gördüğümüz şey arkadaşlar bizim üçüncü usturuplu indikatörümüz şu pembe ok ne zaman bize sat sinyali vermiş? Nisan'ın 15'inde. Ama daha sonra tekrar mavi okla al sinyali geliyor. Ne zaman gelmiş? Mayıs'ın 12'sinde. Mayıs'ın 12'sinden bu yana hissemiz halen yükseliş trendindeymiş. Son iki gün nötr kapatmış. Bundan sonra ne olur? Bundan sonra arkadaşlar yani hissemizin genel hatlarına baktığımız zaman yönü halen yukarı diyebiliriz. Yukarıda gidebileceği seviyeyi söyleyelim. Yukarıda gidebileceği seviyede 29,58 olarak görünmekte. Ama bu hissede de risk var mı? Elbette var. Nihayetinde endekste biraz kafa tutmuş. Endeksle aynı orantıda paralel bir şekilde aşağıya düşmemiş, yatayda kalmayı tercih etmiş. Ondan dolayı hani endeks 1-2 gün düşerse bu hissemizde ben bu kadar direndim, bu kadar yeter deyip taban bile yapabilir mi? Yapabilir arkadaşlar. Böyle bir riskimiz her hissemizde maalesef mevcut. Dedik ve metroya geldik. Metro hissemizin grafiğini açtık. 4 gündür hacimli bir düşüş var. Bu düşüşün devam etmesini bekleriz. 2,45 seviyesine kadar daha aşağıya düşer mi? Endeks düştüğü sürece bu hissemiz 2,33'ü hatta 2,24 seviyesinde görebilir arkadaşlar. 2,24'lerde de güzel bir alım fırsatı doğabilir. Tabii ki bu grafiğin en güzel hali nerede? En güzel hali 1.99'larda arkadaşlar. Oraya kadar da düşme ihtimali çok zayıf olsa da o rakamlar gayet güzel duruyor. Dedik, kervana geldik. Kervansaray Yatırım Holding hissemizde bu grafik bize ne söylüyor? Hissemizin lot sayısının az olmasından dolayı tahtacısının bu hisseyi kolay bir şekilde yukarıya zıplatıp kolay bir şekilde aşağıya fırlatabileceğini gösteriyor.
Nasıl gösteriyor hocam? Ne demek istiyorsun? Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Aldım, tuttum. 12 günde %62 yükselmiş. Yani bu oran gayet güzel bir oran. Benzeri var mı? Hemen benzerine bakıyoruz. 30 günde %151 yükselmiş. Yani bu tarz bir hisse, işte lot sayısı düşük olduğu zaman böyle hisseler zıplayabiliyor. Peki son dönemde ne yapmış? Son 2 ay içerisinde 4. ay ve 5. ayda arkadaşlar hissemiz tamamen yatayda kalmış. Şu an halen sat sinyali pozisyonunu, düşey yönlü trendini sürdürmekte hissemiz. Aşağıya madem yönelmiş, gidebileceği bir yer var mı? Gidebileceği seviye 1,84 olarak görünmekte. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. Videolar sekmesini de inceleyebilirsiniz. Her gün farklı tarzda videolar çekmekteyiz sizler için. Çok düşmüş olanlar, lot sayısı az olanlar, sat sinyali verenler, al sinyali verenler, grafiği cazip olanlar gibi video serilerimiz mevcut. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizimle kalın.